Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ASTRA J iki bin on iki model aracımızın ön fren balatalarını değiştireceğiz. Ee, aşağı yukarı üç milim kadar kaldı. Birazdan çıkartınca zaten ölçeceğiz onları. Tahmini olarak on dakika kadar sürecek. Ee, aracın kendi krikosuyla kaldırdım. Ee, alttan şöyle göster aşkım. Şöyle kilit taşlarına yük verdim. Yani sadece krikoda şu anda yük yok.
Hmm.
Kaldırmadan önce bijonları gevşettim. Şimdi bijonlarımızı sökeceğiz. Ha, bu işlem için sadece şöyle göster aşkım. Şöyle on yıldız anahtar gerekiyor. Böyle açık ağızlı kullanırsanız olmayabilir. Esneme yapıyor çünkü. Kapalı ya da lokma işinizi görecek. Araçla ilgili birçok şeyi artık e, kendim şöyle burayı keseriz. Araçla ilgili bakımların birçoğunu kendim yapıyorum. Bilgilerimi de sizinle paylaşmaya karar verdim. Yani eli anahtar tutan herkes bu fren balata değişimini yapabilir. Birkaç tabii ufak püf noktaları var. Hepsini videoda göstereceğim. Evet, bunu... Evet yaklaş. Evet şurada hemen gel aşkım, gel buraya. Şurada ve burada. Evet iki tane on ağızlı civata var. Evet önce bunları gevşeteceğim. Tamam, biraz geriden al. Evet kolayca söküldü. Bir önceki değiştiren usta birazcık insaflı davranmış. Bazıları bir daha hiç açılmayacak gibi sıkıyorlar. O da tabii bize sıkıntı çıkartıyor.
Bakalım on dakikada değiştirebilecek misin?
Evet.
<laughs>
Kırpma mırpma yok. Evet çıkarttıklarımızı da şöyle yere koyalım. Evet şöyle. Evet benimki hafifçe çıkıyor. Sizinki çıkmazsa şöyle çekiçle buradaki döküm parçayı şöyle vurabilirsiniz ama benimki şöyle rahatça geliyor.
Evet. Şuradan da şunu çıkartalım, boşa çıkaralım. Aslında bir telimiz olsa buraya bağlasak. Tabii şuraya assa, asabilirdik. Ee, hidrolik hortumuna zarar vermemek için ama ben buraya böylece bıraktım. Evet. Şimdi eski balatamıza bakalım. Evet. Bayağı bayağı bitmiş. Evet. Evet, benim aldığım balatada e, şu şimlerden çıkmadı. Şimleriniz çok paslıysa şuradan şöyle çıkartıp temizliğini yapabilirsiniz. Benimkiler idare eder. Evet. Şu şimleriniz çok açıktaysa şöyle gel. Şuradan göster şurayı. Evet. Çok böyle açılmışsa, şöyle bakıyorsa şunları birazcık böyle kıvırttırın. Çünkü bunlar şöyle balatayı tutuyor. Bunları böyle kıvırmazsanız yolda giderken böyle şangır şungur ses yapacaktır araba. Evet, şu eski balatamızı bir ölçelim. Evet. Şu, şöyle şu aşağı yukarı o bir buçuk milim falan kalmış. Bizimki bayağı sonuna gelmiş. Evet. Diğer tarafta aşağı yukarı iki buçuk milim gelir. Şöyle e, yeni balatayla eski balatanın arasındaki farka bakacak olursak, yeni balatada şöyle evet bir nokta iki bir nokta iki santime şurada iki milim, yani görüyorsunuz. Evet, şimdi burada tırnaklı olanı bir tanesinde var. Evet, bir tanesinde kıskaç var, bir tanesinde yok. Şu kıskaçlı olanı arka tarafa. Evet, şimdi balatalarımızı, evet, diskimiz de gayet güzel. Şimdi balatalarımızı taktık. Şimdi bunlar şu kadar bir kalınlık yapıyordu. Tabi haliyle bunlar bayağı kalın. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şuradaki piston haliyle önde. Birazcık geriye gitmesi gerekiyor. Bunu geri doğru ittireceğiz. Ama e, ittirince fazla şuradan içindeki biriken fren hidroliği de e, yukarıda. Gel böyle. Evet, depodan tahliye olması lazım. Evet, şu an fren hidroliğimiz evet maksimum maksimumda.
Evet, maksimumda. Şimdi biz şuradan ittirdikçe, evet, çek yine burayı. Evet, şöyle. Evet, dizimi dayıyorum. Hatta şöyle yapalım. Eski eski balatayı buraya koyalım. Bu da buradan destek alsın. Şöyle. Bismillah. Evet, şu anda. Evet, güç veriyorum. Evet, şöyle yakına gir. Bak, piston gidiyor yavaşça. Evet, beni de göster. Çok kolay olmadığını görsünler. Sonra videoda çok kolaydı falan demesinler. Şöyle. Biraz. Evet, yetebilir. Bir bakalım. Evet, çok az daha. Çok az daha iteceğiz.
Ya bu çok içine kaçtı.
Hangisi?
Bayağı içeri girdi.
Ha? Biraz daha ittirelim. İki balata yaptım. Evet, yeter. Evet, şöyle. Bayağı bir pistonu geri ittik. Heh, şunu söylemeyi unuttum. Şurada yine kalsın. Evet, gel böyle.
Hmm, buraya mı süreceğiz?
<laughs> Gres. Şimdi şurada evet, şu körükler var. Körüklerden kurtardım.
Hı, şunu çekeyim.
Evet, benimkiler iyiydi ama şöyle kaliper gresi çıktı içinde balatanın. Boşa gitmesin. Şöyle şöyle sürelim.
Güzelmiş.
Evet, elimde bir pislik yok. Şöyle biraz. Bunda zaten bir şey yok. Basit bir şekilde. Evet. Şöyle rahatça oynayacak. Aynı şeyi aşağıya da yapalım. Aşağısı gerçi bayağı bir rahat oynuyor. Bu ne? Hadi yine de yapalım.
Gerek yok muydu?
Açmışken yağlansın.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Çekeceğim diye parmaklarım dondu.
Evet, tamam. Bu da böyle güzel. Evet, şöyle. Evet, yine düzgün bir şekilde bak şu an katladım. Tam ters yöne. Evet.
Evet.
Girdi mi? Ee,
Artık girsin yani.
evet, biraz daha.
Yok ya.
Ama herhalde geri mi kaçtı? Biz onları yağlarken.
Evet.
Birazcık daha sonra.
Yeter.
Hı. Fazla içine kaçarsa ne olacak?
Bir şey olmaz.
Hı.
Birazdan zaten pompalayacağız.
Hı.
Şimdi tekrar şöyle. Yani bence bisiklet freni değiştirmekten daha kolay bir işlem. Evet. Bunu da sıkalım. Kaç dakika oldu?
on kırk sekiz.
Tamam işte. Tabii biz bir de anlattık. Kamerayla çekeceğiz diye biraz zorlandık.
Aynen.
Yani dediğim gibi on dakika ya.
Dur çekeyim ben saniyesini. Evet.
Çek çek.
Aslında eldiven giyeyim. Elim düşecek. Ay.
Sen de iyi kameramanlık yapıyorsun ha. Maşallah. Evet, eliniz anahtar tutabiliyorsa balatalarınızı kendiniz değiştirebilirsiniz.
Buraya geçersiniz içeri.
Evet, tamam. Şimdi şöyle rahatça oynayacak. Şu anda oynuyor ama birazdan biz içeriden fren pompalayacağız. Oynamayacak. Bunları tutturalım.
Yere basınca iyice bir sıkacağız. Tork anahtarınız varsa yüz beş Newton metre sıkın bijonları. Fazla sıkmayın. Ya da elinizle sıkıyorsanız da elinizin bir ayarı olsun. Böyle boruyla falan sıkıp son gücünüzü kullanmayın. Sonra yollarda bijon kesiyor. Tekerlek çıkıyor, bilmem ne oluyor. Evet, hava biraz soğuk olmasa ben çok keyif alıyorum. Kameramı, kamera, <laughs> kameramanımız biraz üşüdü ama
Videodan sonra ellerim olmayacak herhalde.
tamam, artık bastı. Evet. Biraz daha sıkacağım tabii, bu kadar değil. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Ee, videomuzu beğendiyseniz bu şekilde faydalı içeriklerin devamını istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Evet, bir de yorum yapın yani. Lütfen, o kadar çektim bu soğukta.
Hayırlı akşamlar.
<laughs>